Yangın Sakarya'nın Karasu ilçesi, Karasu Mahallesi, Küçükboğaz mevkiinde çıktı. Kimliği belirsiz kişiler tarafından yakıldığı iddia edilen ateş kısa sürede rüzgarın da etkisiyle etrafa yayıldı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Ekipler alevlerin daha fazla yayılmaması için yoğun çaba sarf etti. Uzun süren söndürme ve soğutma çalışması neticesinde yangın kontrol altına alınarak bölgedeki evlere sıçramadan söndürüldü.
Öbür araba sizin arabanın yanına çek.
Ee, yangın şöyle, ben dışarıya doğru baktığımda derenin o, arka tarafından doğru geliyordu. Ee, sonra dedim abime, abi hemen arayalım, bu büyüyecek dedim. Ki büyüdü yani. Ee, şurada kuşlar var, onlara çok üzüldüm. Ee, yandı malum. Ama bu engellemek için ateş falan yakmasınlar. Ee, bu kadar hayvanlar telef oldu. Ee, diyeceklerim bunlar. Hepimize geçmiş olsun diyorum. E, itfaiyeciler de Allah razı olsun, güzel çalıştılar. E, bugünden beri buradalar, uğraşıyorlar. Sağ olsunlar.